Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Matematik dersi için 1. dönem 2. yazılı örnek sorular yayınlandı. Bu videoda bu soruları çözeceğiz. Birinci soru A, B ve C olmak üzere 3 aşamalı bir soru. A şıkkında yukarıda verilen sayının okunuşunu yazınız demiş. Biz doğal sayıları yazarken öncelikle bölüklerini ayırıyorduk ve bölüklerini ayırdığımızda daha kolay okuyorduk. Ve sayıyı yazarken her rakamı ayrı ayrı yazıyorduk. Yapalım. Burası birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Okurken de bu şekilde okuyorduk. 145 milyon 703 bin 286. Yazalım. 145 milyon 703 bin 286. Her rakamı ayrı ayrı yazdık. B'ye bakalım. 12 milyon 75 bin 304. Yukarıda okunuşu verilen sayıyı rakamlarla yazınız. 12 milyon. Milyonlar bölüğünde sadece 12 var. 12 milyon 75 bin. Binler bölüğünde sadece 75 var. O halde başa 0 koyuyorum. 75 bin 304. 12 milyon 75 bin 304. C'de rakamları birbirinden farklı 10 basamaklı bir doğal sayının basamaklarındaki rakamlardan bazıları aşağıda verilmiştir. Bu sayının 10 milyonlar basamağı çift doğal sayıdır. Buna göre yazılabilecek en büyük sayıyı bulunuz ve okunuşunu yazınız.
Rakamları birbirinden farklı diyor ve 10 basamaklı bir sayı diyor. En büyük rakamları kullanmamız gerekir en büyük sayı yazmak için. Başa 8 koymuş. 10 milyonlar basamağı da çift bir doğal sayıymış. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar basamağı. 10 milyonlar basamağı burası. Buraya gelecek sayı çift bir sayı olacak. Şimdi yazabileceğim en büyük sayıyı yazmam istendiği için buraya 9 koyuyorum. 9, 8, 7 kullanılmış. Buraya 6 gelebilir. 6 çift bir sayı. Evet oldu. 6. O halde buraya kaç kullanacağım? 5 kullanacağım. 5, 4 kullanılmış, 3 kullanılmış, 2 kullanılmış. O halde buraya 1 kalır. Rakamlarla yazalım demiş. Şimdi okunuşunu yazalım. 8 milyar 967 milyon 500, şurası ayrı, 30 bin 142. İkinci soruya geldik. İkinci soruda Ali 3 ciltlik bir ansiklopediyi okumayı hedefliyor. Birinci cilt 450 sayfa, ikinci cilt 512 sayfa, üçüncü cilt 488 sayfa. Ali günlük 25 sayfa okuyarak bu 3 cildi en az kaç günde bitirir? İşlem adımlarını gösteriniz demiş. Öncelikle birinci, ikinci ve üçüncü günde okuduğu sayfa sayılarını toplayacağız. 450, 512 ve 488. Toplayalım. 8, 2 daha 10, elde var 1.
8 1 daha 9, 9 5 daha 14, bir de elde 15, elde var 1. 5 4 daha 9, 9 4 daha 13, bir de elde 14. 1450 sayfa okumuş 3 günde. Günlük 25 sayfa okuyor diyor. 1450'yi de 25'e bölüp gün sayısını bulacağız. 1'de yok 25, 14'te yok, 145'te 25. 5 defa, 5 kere 5 25, elde var 2, 5 kere 2 10, 12, 0, 2, 0, 200'de 25, 8 kere 58 günde okuyabilir. Üçüncü problemimiz yine iki aşamalı bir problem. Bir çiftlikte 125 inek, 240 koyun ve 85 keçi bulunuyor. Çiftlikteki toplam hayvan sayısını bulunuz. İşlem adımlarını gösteriniz. Toplayacağız sevgili öğrenciler. 125 artı 240 artı 85, 5 5 daha 10, elde var 1. 8 4 daha 12, 2 daha 14, bir de elde 15, elde var 1. 2 1 daha 3, bir de elde 4. 450 hayvan var çiftlikte. Çiftlikteki her bir inekten günlük 15 litre süt elde edilebildiğine göre tüm ineklerden bir günde toplam kaç litre süt elde edilebilir? İşlem adımlarını gösteriniz demiş. Şimdi ineklerin sayısı 125'ti. 125, bir inekten 15 litre süt elde ediliyormuş. 125 çarpı 5, 15 yapacağım. 5 kere 5, 25, elde var 2. 5 kere 2, 10, 2 elde vardı 12, elde var 1. 5 kere 1, 5, bir de elde 6. 1 kere 5, 5, 1 kere 2, 2, 1 kere 1, 1. 5, 7, 8, 1875 litre süt elde edilir. Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda verilen A, B, C, D karesi ve E, F, G eşkenar üçgeni ile ilgili soruları cevaplayınız. Boşlukları doldurunuz. Bu iki geometrik şeklin düzgün çokgen olup olmadıklarını nedenleriyle birlikte açıklayınız demiş. Sevgili öğrenciler, düzgün çokgen olabilmesi için bir geometrik şeklin Kenar uzunlukları ve açılarının ölçülerinin eşit olması gerekiyor. Karenin kenarları birbirine eşittir. Eşkenar üçgenin de kenarları birbirine eşittir. Karenin tüm açıları 90 derece olan dik açıdır ve birbirine eşittir. Eşkenar üçgenin de tüm açıları 60 derecedir. Buraya yazalım. Kare ve eşkenar üçgenin tüm kenarları ve açıları eşittir. Bu nedenle düzgün çokgen olurlar. Karenin köşelerinden biri nokta nokta noktasıdır. Köşeler neresi oluyor? Buralar oluyor. Herhangi bir köşenin ismini yazabiliriz. A yazabiliriz, B yazabiliriz, C yazabiliriz, D yazabiliriz. Hepsi olabilir. Diyelim ki A noktasıdır diyebiliriz. Karenin ardışık olmayan A ve C köşeleri birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Burada da bir köşegenimiz var. Köşegen denir. Üçgenin kenarlarından ikisi nokta nokta ve nokta nokta doğru parçalarıdır. Üçgenin kenarlarını sormuş burada. E, F, F, G, G, E ya da E, G yazabiliriz. E, F sığmadı. F, G ya da G, E doğru parçalarıdır. Beşinci soruya geldik. Bir öğrenci kenar uzunluklarından biri 4 cm ve çevresi 20 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıda kısa kenarına paralel olacak şekilde keserek iki eş parça elde ediyor. Buna göre öğrencinin elde ettiği parçalardan birinin şeklini çizip kenar uzunluklarını ve çevre uzunluğunu hesaplayınız demiş. Kenar uzunluklarından biri 4 cm ve 20 cm olan bir dikdörtgen çizmemizi istiyor. Biz buraya bir kaba taslak dikdörtgen çizelim.
4 ve 20 santimetre olan dikdörtgenimizi çizdik. Sonra bu dikdörtgeni kısa kenarına paralel olacak şekilde keserek, iki eş parça ayıralım demiş. Şuradan ayırıyoruz. Ayırdık. Bunu iki eş parçaya ayırdığımızda ne olur? Burası 10, burası da 10 olur. Fakat buralar 4, 4 olur. 10, 10. Bu dikdörtgenin kenar uzunluklarını ve çevre uzunluğunu hesaplayınız demiş. Kenar uzunluklarını hesapladık. Çevresini nasıl hesaplarız? 10 artı 4, 14, 14 çarpı 2, 2 kere 4 8, 2 kere 1 2, 28 santimetre. Soru, aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Yanda birim kareli zeminde verilen dikdörtgenin alanını kenar uzunluklarının birim cinsinden kullanarak hesaplayınız demiş. Şimdi burada birim kareler küçük bir şekilde gösterilmiş, bir birimmiş. Ne yapacağım? Kareleri sayacağım. Dikdörtgen alanında kısa kenar ve uzun kenar çarpılıyordu. Kısa kenardakileri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim kare var burada. Uzun kenarı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Ne olur? 8 çarpı 5, 40 birim kare eder. Bir arazi üzerine ev ve kulübe inşa edilecek. Arazinin kalan kısmına ise çim ekimi yapılacaktır. Bu arazi aşağıda birim karelerle modellenmiştir. Verilen şekle göre aşağıdaki boşlukları doldurunuz demiş. Arazinin toplam alanı. Öncelikle ne yapıyoruz? Bu kenarla bu kenarı çarptığımız için sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7 çarpı 8 ne olur? 56 birim kare olur. Toplam alan. Ev için ayrılan kısım 3 birim kare. 1, 2, 3, 5. 3 çarpı 5 15 birim kare. Kulübe için ayrılan kısım 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 5 çarpı 2, 10 birim kare. Çim için ayrılan alan. Burayı sayalım. 2, 4, 6 burası. 8, 10 burası. 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 birim kare. Bunu şunları toplayıp 56'dan çıkarak da bulabilirdik. Zaten topladığımızda hepsi gene 56 yapıyor.
Sevgili öğrenciler, soruların çözümü bu kadardı. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.